Ben 7 yaşımdan beri yüzme branşıyla ilgilenmekteyim. 3 yıldır Düzce Spor Akademisi'nde profesyonel olarak yüzücüyüm. Geçen yıl 11 yaş Türkiye Şampiyonası'nda başarı elde ettim ve altın madalya kazandım. Bu yılda Aralık ayında milli takım seçmelerine katılacağım ve Kasım ayında Türkiye finallerine gideceğim. Benim hedefim Aralık ayındaki milli takım seçmelerinde başarı elde edip milli takıma katılmak.
Benim yüzmeye başlayalı 3,5-4 yıl oldu. Geçen sene 11 yaşta Türkiye finaline gittim Samsun'a. Hedefim Aralık ayında olan milli takım seçmelerini kazanmak. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye destekleri için teşekkür ederim.
Türkiye finallerine katıldım daha önce Bursa'da 10 yaş. Kasım'da yapılacak seçmelerde milli takıma ve beni isteyecek spor kulüplerine girmek istiyorum. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye çok teşekkür ediyorum buradan.
Branşımız yaklaşık 3 yıldan beri aktif halde. Şu anda 6 yaştan itibaren tutun 13 yaşa kadar sporcularımız bulunmakta. Geçtiğimiz sene Düzce adına çok büyük bir başarı elde ettik. 10 yaşta Türkiye derecesi, 11 yaşta Türkiye derecesi ettik. Hedefimiz milli takım. Daha önce Düzce'de yapılmamış bir başarıyla beraber ilerlemekteyiz. Yaklaşık 25 tane sporcumuz bulunmakta. Bu takımımızı Aralık ayında Türkiye finallerine, arkasından da milli takım seçmelerine götüreceğiz. Hedefimiz de şu anda Türk bayrağını yurt dışında dalgalandırmak. Türkiye'de bu anlamda sesimizi duyurmaya başladık. Gittiğimiz yerlerde Fenerbahçe, Galatasaray gibi büyük takımlarla yarışmaktayız. Bu takımların yanında belediyemizin ismini duyurmak bizi çok gururlandırıyor. Kesinlikle spor olsun diye değil, belediye başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün çok büyük katkıları oldu bize. Her zaman sporcunun yanında olduğunu, spor şehrinin Düzce olduğunu bize her seferinde göstermekte. En büyük desteğimiz belediye başkanımız, Düzce Belediyesi.